Gel abim. Vatandaşın sesi burada, gel. Derdin kederin varsa gelip bu mikrofona söyleyeceksin. Olmadı Müslüm Baba'dan bir şarkı okursun abi. Değil mi abi? Gel abi.
Ne istiyorsun abi?
Gel abim gel.
Hangi konuyla konuşalım?
Abi merhaba.
Merhaba.
Abi sınavdan önce soru vermiyorum ben.
Sorun soracaksın ki cevap alasın.
İlla soru sormaya gerek var mı abi? Hal hatır soralım.
Neden?
Merhabalaşalım. Değil mi?
O ayrı. Başımla gözümle.
Kültürümüzde olan şey. Yani dertleşelim abi.
Başımla gözümle.
Abim merhaba.
Merhabalar olsun.
Nasılsın, iyi misin?
Yaşamaya çalışıyorum.
Haya, hayat nasıl gidiyor?
Yaşamaya çalışıyorum dedim.
Yaşamaya çalışıyorsun. Ne anlamda yaşamaya çalışıyorsun abi?
Her halükarda sıkıntı.
Sıkıntı nedir? Var mı sıkıntı?
Sıkıntı olmayan ne var?
Bir soruyorum işte abi, var mı?
Ben de söylüyorum sana sıkıntı, sıkıntısı olmayan ne var?
Sıkıntı var mı? Sıkıntı var mı? Abi ama bir kısım vatandaşa soruyor. Ne sıkıntısından bahsediyorsun? Kafeler dolu, restoranlar dolu, tatil yöreleri dolu, yollarda lüks araçlar, ondan sonra ne bileyim yani ellerde işte son model telefonlar diyorlar.
Evet, do- dolu.
Yani ekonomik bir sıkıntı yok ki diyorlar.
Tamam doğru.
Aç yok ki diyorlar.
Doğru, dolu.
Sen niye sıkıntıdan bahsediyorsun?
Ben çalışamıyorum.
Çalışamıyorsun. Neden çalışamıyorsun?
Yaptığım, verdiğim emekle aldığım para karşılaşılmıyor.
Hmm.
Bak yazıyor orada.
E, emeğin e, evet.
Bak orada yazıyor. Bu eski fiyat. A- Arif abi. Arif abi yeniledin mi?
Abi ki bura, bura ucuz bir fiyat yani şimdi abi.
Bak. Ucuzu.
He?
Ucuzu bu.
Sen semtlerde bu fiyata sen döner bulamazsın ki yani.
Bu ucuzu. Bu, bu ucuzu. Bak yeni fiyat diyor.
Tavuk döner yarım ekmek veya bir dürüm ne kadar abi sizde? altmış lira. Burada bedava. Ya git aşağılara sen. Ne kadar?
E başka nereye gidelim?
yüz liranın üstünde.
Başka nereye gidelim? Biz pahalıya mı kaçalım?
Yok abi, pahalıya kaçın demiyorum.
Biz, biz...
Arkadaş ucuz veriyor demek istedim yani.
Ya Arif abi ben yıllardır tanırım. Ucuz veriyor.
Evet.
Bilirim. E bu yaşam şartlarında.
Peki hafta sonu alacaklarınızı toplayabiliyor musunuz beyefendi?
Gel. <laughs> Biraz gel.
Evet.
Beş kişinin üçünü alıyor, ikisi al, ikisi kalıyor.
Yani bir kısmı da öde, yiyor ama ödeyemeyen de var diyorsun yani.
Kalıyor. Var.
Evet. O şekilde.
Ben ben dediğim gibi Arif abiden yıllardır alışveriş yaparım. Hala da gelir giderim.
Peki siz çalışan mısınız, işveren misiniz?
Çalışan.
Ne ne iş yapıyorsunuz?
Ayakkabı imalatı.
İmalatta ne bölümünde çalışıyorsun?
Kalfa.
Kalfasın. Nasıl işler nasıl?
Kalfa. İşim güzel ama aldığımla harcadığım birbirini tutmuyor.
Parça başı mı çalışıyorsun?
Evet.
Ne çıkarıyorsun haftalık? İş olduğu zaman.
Haftalık. Yapabildiğini çıkart.
İş, iş olunca sekiz on bin haftada çıkartabiliyor musun?
sekiz on bin yemiyor.
Ne, ne yiyor abi?
altı bin, altı bin beş yüz ortalama kalıyor.
O civarda çıkartabiliyorsun. İş, ama iş varsa.
Sigorta yok, bir şey yok. Ya ben şu an için öyleyim ha. Ben saldırsam saat on bire on ikiye kalırsam bekarım.
Evli misin? Bekarsın. Ee, onun için çok fazla sıkıntı yaşamazsın sen.
Ben yaşıyorum.
Ona rağmen çoluk çocuk yok.
Benim kiram var, elektriğim var, suyum var, geçimim var.
Hı. Abi bir de çoluk çocuk olsa ne yapacaksın peki? Çoluk, abi çoluk çocuğu olanlar ne yapsın abi?
Herhalde asardım kendimi. Abi işte onu diyoruz, ne yapsın?
Zaten bir kısım Marmaray'ın altına atıyor, bir kısım A V M'de intihar ediyor, bir kısım bir sürü intiharlar yani.
E biz de onu yaşardık yani. Sıkıntı değil.
Mesela Ocak ayından beri Türkiye'de herhalde on beş yirmi tane de polisin intihar ettiğini bir haberde duydum dün.
Çok var.
Doğruysa eğer.
Çok var. Dahası da var.
Polis memuru yani.
Ben bir sigara yakacağım, kusura bakma.
Ya estağfurullah. Peki neye bağlıyorsun bu seçimlerin sonuçlarını?
Şimdi kamera alma.
AK Parti ciddi bir yara aldı.
Daha çok alacak.
Daha alacak.
Çok alacak. Onun oyunu bitti artık.
Bitti mi diyorsun? Toparlayamaz mı peki?
A K P'nin oyunu bitti.
Bitti diyorsun. Evet.
A K P bitti. Bitmesi de gerekiyordu. Bu zamana kadar çok fazla yaşadı.
Fazla yaşadı diyorsun.
Yaşadı.
yirmi iki yıldır ilk defa ikinci parti konumuna düştü biliyorsun.
Evet.
Ama mesela iki bin bir yılında hı, hı,
Ama bak ee, bir şey söyleyeyim. Lafını kesiyorum. yirmi iki senedir ikinci kez, ikinci, ilk kez ikinci parti konumuna düştü ama
ikinci kez seçim kaybetti mi diyorsun?
ikinci kez kaybetmedi.
Hı.
Belediye seçimlerinde ilk kez.
Belediye seçimlerinde ilk kez kaybetti. Evet. Peki bu sonucu bu sonucu bekliyor muydun?
Başkanlıkta tekrar kaybedecek. Ben biliyordum.
Bu seçimlerde?
Ben İzmirliyim.
İzmirlisin.
Ben doğma büyüme İzmirli bir insanım.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela İstanbul, Ankara'yı kaybedebileceği zaten aşağı yukarı biliniyordu. İstanbul, Ankara bak biliniyor, biliniyordu ama ama e, Türkiye çapında Cumhuriyet Halk Partisi'nin AK Parti'nin önüne geçeceğini Cumhuriyet Halk Partisi bile öngöremedi.
İstanbul'u o gene almaya çok çalıştı. Bilmiyordu. Hiçbiri göremedi.
İç Anadolu'da bir kısım illeri, bir kısım illeri muhalefet dahi alacağını öngörmedi.
Hiçbiri göremedi.
Fakat harita kırmızıya boyandı.
Harita kırmızıya boyanır.
Evet.
Neden? Sen halkı ezersen, her şeye her gün zam yaparsan
Yani ekonomiye mi bağlıyorsun işte bu seçim sonuçlarını? Veya halktan kopuşlarına mı bağlıyorsun?
başka neye bağlayabilirsin? Halktan kopuşu ayrı. Sen halkı ezersen halk seni bitirir.
Evet. Mesela şimdi seçim kaybetmiş bir partinin mensupları bir kısım, bir, bir tanesi bakıyorsun istakoz paylaşımı yapıyor. Biri selfie çekerken ondan sonra kolunda altı yüz bin liralık saat, ondan sonra işte tweet'i kaldırıyor. Sonra bakıyorsun birkaç gün sonra adamın o saati kolundan çıkartıyor, başka bir fotoğrafı ortaya çıkıyor. altı yüz binlik saatin yerine iki milyonluk saatten bir fotoğrafı ortaya çıkıyor.
Saat.
Yani bu halkın bu kadar sefalet içinde e, sıkıntı yaşarken, sıkıntı yaşarken bunlar bu davranışlarda bulunarak
Şimdi, şimdi söyleyeyim. Ya günlük milyon dolar sarayın gideri.
halktan koptular mı işte abi?
Abi halk kalmadı ki.
İşte halkla ara, aranı kopukluk mu var yani?
Varsa yoksa benim dediler.
Bana ne halktan mı diyor bu insanlar yani?
Varsa yoksa benim dediler. Al benim saatim. Cumartesi, pazar akşamı aldım.
Kaça aldın?
yüz elli lira dedi, yüz liraya aldım.
yüz liraya aldın.
Bu da saat.
Yani Şükret abi koluna saat bile tak koluna saat bile takabilmiş Şükret.
Ya, ya yalan söylüyorsam namerdim. He, ben bunu aldım.
Bak pantolonunda yama yok.
Bunu aldım. Ben rahatsızlığımdan dolayı komple sıfırlanmam lazımdı.
Evet.
Ben hepsini yaptım cumartesi, şükürler olsun.
Eyvallah.
Ben parasız kaldım. Dün benim cebimde bir kuruş para yoktu. Ben bunu aldım, onu aldım falan filan yaptım. Önemli değil. Ama sen benim gençliğimi yedin lan.
Hmm.
Gençliğimi yedin. Benim yirmi iki senemi çaldın. Şu anda yaşadığım hayatın yarısını çaldın sen. Ben kırk beş yaşındayım.
kırk beş yaşındasın, hiç evlenmedin mi?
Evlenmedim.
Hiç.
Hiç.
Peki evlenmeyi düşün, düşünür, düşünür müsün?
Evlenemedim. Nasıl düşüneyim? Ben aldığımla kendim geçinemiyorum ki.
Sen şimdi kırk beş yaşındaysan, eğer sen bugün kırk beş yaşındaysan, sen yirmi iki yirmi üç yaşındayken AK Parti iktidara gelmiş ve o zamandan bu zamana bir evlilik fırsatı bulamamışsın.
Aynen öyle. Bulamadın değil. Çok basit bir şey. Ben aç kalırım, o da aç kalır. Ben kendimi geçindirmekte zor.
Paylaşalım mı diyorsun? Hani kederi de paylaşalım, sevinci de paylaşalım mı?
E o insanı da bulamazsın ki. Yani o sana gelecek olan insan bir huzur ister, bir geçim ister.
Hmm.
Bir yaşam şartları ister. Nasıl karşılayacaksın bunu?
Peki bundan sonra öyle bir düşüncen var mı yani? Evlenmeyi düşünür müsün?
Olabilir mi sence?
Ben soruyorum, senin öyle bir düşüncen var mı?
Benim yok.
He? Ne, işte ne, ama neden yok?
Benim yok. Olan varsa gelsin. Yok, benim hayattan bir şeyim kalmadı ki.
Hayattan beklentin kalmadı.
Hiçbir şeyim kalmadı.
Hmm.
Benim hayatla bir bağlantım kalmadı. Ben nerede öleceğim diye düşünüyorum. A, köşelerde ölmeyeyim, evimde öleyim. Ben bugün annem kanser, İzmir'e gideceğim gidemiyorum. İzmir'e gideceğim gidemiyorum. Annem öldü ölecek. Gidemiyorum. Ha, benim gitmemin sebebi para değil. Bana her türlü para gelir. O ayrı bir şey. Ama ben rahatsızlığımdan dolayı gidip de o insanları rahatsız etmemek için gitmiyorum. Para çok basit bir şey. Bin lira bir otobüs parası veririm giderim.
Evet.
beş yüz lira da yolda yerim. bin beş yüz lira. Paramız çöp oldu. İnsanlarımız yok oldu. Başka diyecek bir şeyin varsa söyle. Ben bir ilerleyeceğim yoksa.
Sen ilerlet abi.
Diyecek bir şeyin varsa söyle.
Ben yani ne diyeyim bu kadar şeyin üzerine yani. Öyle bir tablo çizdin ki benim şimdi ben üzüldüm şahsen yani.
Üzülecek bir şey yok.
Dertler derya olmuş.
Yok, onu geç. Başka bir tane adam gibi. Sakın ha. Sakın ha.
Başka.
Naşide Göktürk.
Hı.
<laughs> Onu yapıştır. <laughs>
Eyvallah.
Onu, onu koyma, ne koyuyorsan koy. Ben dertli değilim. Ben böyle de mutluyum.
He. Böyle de mutluyum diyorsun.
Mutluyum.
Eyvallah.
Herkes vakti zamanı geldiğinde ölecek.
Kimse kazık çakmıyor buraya. Ama insanlık öldü.
İnsanlık öldü diyorsun. Tek son sözünü söyle, bitirelim.
Maalesef. Son sözüm herkese saygılar.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Allah'a emanet.
Paşam.